Bu etki diyor ki aşkta ihanetler, skandallar olabilir.
Olacak.
Dolunay açığa çıkartır çünkü.
Evet.
Aynen. Hani böyle aldatılma olayları olursa da bunun belki kişiler farkına varmayacak ama bu dolunayla birlikte belki önüne çıkan bazı durumlar söz konusu.
Hmm. Bugünlerde ne dedik? Boğa dedik, para dedik.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, bireysel olarak kişileri nasıl etkileyecek?
Bu dönemde tabii ki beslenmemize de ekstra dikkat etmemiz lazım. Zehirlenmelere karşı açık olduğumuz bir zaman. Evet.
Bununla ilgili bir çözüm gelecek mi? Çünkü gerçekten artık hani insanlar hani ev bulamayacak seviyeye geldiler. Merhaba değerli izleyiciler, Eksik Tahta kanalına hoş geldiniz. Bir AstroHaber programında yine sizlerle beraberiz. Bugün konumuz boğa dolunayı olacak. Ee, boğa deyince de aklımıza ne geliyor derseniz tabii ki para, güven ve topraklar. Şimdi bu konuları alanında uzman astrologlar Narin Kalender ve Aslı Zor'la beraber konuşacağız. Ee, hiç böyle konuyu da uzatmak istemiyorum kızlar. Öncelikle bir sorayım tabii ki nasılsınız diye.
Çok şükür iyiyim. Sen
Ek,
Ben de iyiyim,
nasılsın?
ben deyim.
teşekkür ederim.
Ekim'i nasıl atlattınız?
Ekim fena değildi. Ee, en azından yaza göre daha iyiydi bir tık.
Bana çok yoğun geçti. Ekim çok hızlı geçti bana ya.
Evet, evet.
Çok hızlı geçti.
Kasım da hızlı geçecek.
Çok yoğundu. Evet.
<laughs>
Kasım zaten yaldır yaldır geliyor.
Kasım ayı da biraz, evet.
Aslında sormamın sebebi hani nasıl geçti, bundan sonra neler olacak falan döneceğiz ya.
Hı hı.
Gerçekten Kasım bangır bangır geliyor arkadaşlar. Burada yok yok diyebiliriz.
Evet.
Ve hemen de başlamak istiyorum Aslı'cığım. Boğa dolunayında bizi neler bekliyor? Nelerden sınanacağız?
Ee, şimdi Boğa Dolunayı beş Kasım tarihinde Ankara koordinatlarına göre açtığımız haritada saat on altı on dokuzda on üç derecede gerçekleşecek bir dolunay.
Hı hı.
Ee, boğa, e, daha çok böyle bizim sahip olduğumuz değerleri anlatır. Bu hem maddi değerler hem manevi değerleri de bunun içine katabiliriz. Aynı zamanda boğa güven temasıyla biliyorsun çok ilişkilidir. Yani, e, boğa güvende hissetmek ister. Onun için güven çok önemlidir ve her şeyin aslında somut olması gerekir. O yüzden soyutluktan ziyade hani gözüyle görüp eliyle tutacağı her şey onun için daha önemlidir. O yüzden, e, biraz böyle istikrarı sever. E, bir de olmazsa olmazı huzurdur. Yani biz aslında bu boğa dolunayında biraz daha böyle öncelikli olarak belki güven temalarını konuşacağız. Bu ilişkilerde büyük ihtimalle olacak zaten.
Hı hı.
Biraz daha yine ilişkiler temasını da barındırıyor. Ee, burada daha çok ilişkilerle ilgili değerler.
Onu zaten sonra böyle daha detaylı ikinize de soracağım onu.
Ee, hı hı. Daha çok böyle huzuru da hani somut bir hale getirmeye çalışacağız, öyle söyleyeyim. Yani biraz daha böyle önümüze gelecek ama, e, tabii ki bu aynı zamanda biraz sabit bir burç olduğu için aslında çok değişime de kapalıdır.
Hı hı.
Ama sanki bu dolunayda birazcık böyle, e, bu değişime çok diretmeyip biraz daha akışa bırakmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi tabii ki burada boğa denilince de, e, yöneticisi Venüs de bizim için önemli. Zaten Venüs'te baktığımız zaman hani para, estetik, güzellik, e, sanat, tarım, gıda, yine bu konuları aslında barınmayla ilgili bu konuları yine önümüze getirecek bu dolunay sürecinde.
Hmm.
Yükselende de Koç burcu olduğu için büyük ihtimalle bu bahsettiğim konularla ilgili biraz daha böyle belki, e, hani hızlı karar almamız gerekebilir. Çünkü Koç biraz daha biliyorsun hızlı, e, beklemeden karar alma ya da hızlı bir şekilde girişimleri de anlatıyor.
Hı hı.
O yüzden birazcık daha böyle sabır ve denge arasında bizi bir süreç bekliyor diyebilirim bu dolunayda. E, en çok etkilenecek burçlar tabii ki sabit burçlar. O yüzden, e, özellikle hı, onu söyleyeyim.
Aa, sayalım. <laughs>
E, şimdi on derece ile on altı derece arasına kadar boğa, akrep ve kova, e, burcunda gezegeniniz varsa bir de öncüleri de buraya ekleyebiliriz. Koç, terazi, yengeç ve oğlak özellikle. Bu derecelerde gezegenleri varsa izleyicilerimizin hangi evlerde tabii ki yer alıyorsa daha çok o ev konularından etki alacaklar diyebiliriz.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, peki az önce ilişkiler dedin ama e, ilişkilerle ilgili ben sana sormak istiyorum Narincim.
Hı hı.
Ee, yani bu ilişkiler cephesinde ne bekliyor bizi?
Hı hı.
Barış mı var, savaş mı var, ayrılık mı var? Biraz bundan bahseder misin?
Fundacığım, Kasım'da aşk başkadır. İlişkiler cephesinden dersek eğer, e, burada ilişkilerin yöneticisi olan, yani bu boğa dolunayında yöneticisi Venüs'ü düşünecek olursak, Venüs'ün oldukça iyi bir konumda, kendi yönettiği burçta, kendi evinde çok güçlü bir konumda ve bir önceki terazi yeni ayındaki dereceyi tetikleyen dereceye gelmiş.
Oo, çok önemli.
Şimdi böyle bir durum olduğu için Venüs terazide baktığımız zaman bir de analitik derecede olması aslında burada problemleri ve sorunları çözmek üzerine gelen bir aslında dolunay etkisi altındayız. Yani burada ilişkilerde mutlaka bazı sonlanmalar olacak ama bu sonlanmalar problemlerin çözümüne odaklı sonlanmalar olacak.
Hmm.
Yani bazı hesaplaşmalar gerçekleşecek fakat bu hesaplaşmalar, e, tamamıyla çözüm odaklı olacak. Olumlu ya da olumsuz hiç fark etmez. Sonuç olarak olumsuz bir, e, yürütülen ilişkiler varsa işin içerisinde onların da artık bitmesi gereken, o bağın artık kopması gereken zamanlarda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Tabii ki bu akrep aksında olan bir ilişki cephesini düşünecek olursak burada tamamıyla sahiplenmekle bırakmak arasındaki bir denge var. Yani burada sahiplenmeye ya benimsin ya toprağın kafasında mı gideceğiz yoksa sadece korumak ve sahiplenmek, e, tavrını mı, e, ilişkilerde sergileyeceğiz? Aslında, e, burada bir durum var. Yani ya tamam ya da devam diyebileceğimiz bir etki alıyoruz.
Ha, çok ilginç. Ya benimsin ya toprağın mevzusu çok mu olacak?
E, Bence onu etkileyecek bir durum var ama şu an daha dengede giden bir şey var ama problem çözmeye odaklı bir dönemdeyiz aslına bakarsan. Yani soğuk savaş var ilişkilerde de.
Hmm. Aa, bak bu çok ilginç bir şey.
Ee, burada ilişkilerde, <laughs> ilişkilerde dengeyi kuran, e, adaleti sağlayabilen, karşılıklı anlayış gösterebilenlerin aslında kazanacağı bir dönem.
Yine güzel bir şey söyledi. Soğuk savaş.
Bunları tabii ki sağlayamayanların kaybedeceği bir dönem olacak. Yani burada yine her zamanki gibi, her yerde söylediğimiz gibi astrolojide baktığımız zaman biz boğa dolunayından bahsediyorsak hepsi akslarla beraber çalışıyor. Hepsinin bir denge unsuru var.
Hı hı.
O yüzden de burada dengeyi sağlayabilen kazanan taraf olacak diyorum.
Tabii ki burada yine Aslı'nın söylediği gibi toprak ve su burçları bir tık daha şanslı oluyorlar bunlar. E, o yüzden de <chuckles> onlar bir tık daha şanslı oluyorlar.
Gene bize şansı yok ateşler. <laughs>
E, burada ilişkide aslında uzun süredir bastırılan öfkeler, kıskançlıklar, ekonomik problemleriniz varsa eğer, burada duygusal bağımlılıklarınız da varsa, aksiyle beraber düşündüğümüz zaman ya hep ya hiç enerjisiyle artık dayanamıyorum yeter dediğiniz yerde bir yüzleşme sağlanmalı ve oradaki yüzleşmeyi de aslında çok stratejik zekayla hareket edip, yani gemileri yakmadan çok akılcı, o soğuk savaşı çok iyi yönetip kazanan taraf olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
İlişkiler cephesinde böyle etkiler var.
Wow. Gerçekten güzel. Dengeyi kuran kazanır diyorsun.
Kesinlikle.
Süper. Ee, Venüs'ten bahsettin ya az önce.
Hı hı.
Şimdi sana sormak istiyorum Aslı'cığım. Bu Venüs e, yedinci evde çok etkili.
Hı hı.
Bu ne demek?
Şimdi Narincim zaten ilişkiler konusunda gayet güzel anlattı. Yedinci ev zaten ilişkiler evi ve Venüs'ün terazi burcunda olması aslında yüceldiği, e, kendi yönettiği yerde olduğu için ilişkilere çok fazla vurgu yapıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani bu dolunayda e, ilişkiler üzerine yoğunluk var.
Hı hı.
E, ben sadece Narin'in söylediklerini şunu eklemek istiyorum. Ben burada birazcık Venüs'ün açılarına baktım. Şimdi şöyle bir problem, ben de negatif taraftan söyleyeceğim ama birazcık.
Söyle.
Şimdi sen çok haklısın. Hani burada dengeyi kurmak gerekiyor.
Hı hı.
Dengeyi kuramayan kaybedecek zaten.
Hı hı.
Bir dakika şimdi bir görüş ayrılığı mı var?
Hayır, görüş ayrılığı yok.
Aynı fikirdeyiz aslında.
Aynı fikirdeyiz.
Evet.
Öyle mi?
Sadece bir şey ekleyeceğim.
Yine mi? Yine mi yakalayamadım onu falan diye.
Ee, <laughs> geri bak bak. Ara karıştıracak ya.
<laughs> Hayır.
Hayır. Yok, şaka bir yana. Ee, asla görüş ayrılığında değilim. Arkadaşımla her zaman aynı görüşleri paylaşıyoruz. Ben sadece burada e, küçük böyle şey e, önerilerde bulunacağım.
Hı.
Şimdi burada bir kere Şiron karşıtlığı var. O yüzden hani bu Şiron zaten birinci evde, Venüs yedinci evde. Bu da şu demek aslında. Yani ilişkilerde bir, e, biz bunu hani Şiron tabii farklı anlamlarda da kullanıyoruz ama biz bunu yara anlamında bakarsak aşk acısı diyebiliriz. Yani bu dönemde dediği gibi Narin'in ilişkilerde dengeyi kuramayanlar bir takım aşk acılarıyla veya dil yaralarıyla. Yani evet, bu karşıt enerji çok önemli.
Ay çok zor. Gerçekten.
Çünkü gerçekten birazcık böyle e,
Bak bir de bu ilk aşksa çok daha zor.
ya evet, şimdi sanki buradaki tema hani birleştiriciden ziyade enerjisel anlamda ayrıştırıcı bir enerji var.
<chuckles> Değil mi? <chuckles>
O yüzden burada çok dikkatli olsunlar. E, çünkü öyle bir enerji var ki bak şimdi burada e, bir kere Uranüs'te Neptün yüz ellilik açı yapıyor Venüs'e. Yani belki hayatlarında, ilişkilerinde ani beklenmedik bir takım bazı hani Neptün işte hayal kırıklıkları ya da aldatılmalar olabilir ama şimdi yüz ellilik açı zaten hani görünmeyen açı olduğu için hiç farkında bile olmayabilirler.
Ha ha.
Aslında bir bir enerji var burada ama belki diyecekler ki ilişkilerinde hani neden böyle oldu? Bunun farkına varamayabilirler.
Aslında burada ne biliyor musun? Şimdi onu söylemek istemiyordum.
Hı.
Söylediğin için söyleyeceğim.
Şimdi Venüs'ün, e, Zübenel Şemali sabit yıldızıyla bir, e, etkileşimi var.
Hı.
Tamam.
Burada da bu etki diyor ki aşkta ihanetler, skandallar olabilir. İşte senin söylediğin doğrulayan bir şey bu.
Ya bana bunlarla gelin arkadaşım
E,
Evet, yani
yani. Neyi saklıyorsunuz?
zaten
Herkesin her şeyi bilmesi gerekiyor bu programda.
Şimdi dolunay enerjisi zaten biz ne diyorduk?
Evet, ortaya çıkacak.
Her şeyin ortaya çıkacağı enerjiler.
Hı hı.
Burada zaten işte, e, Narin'in de dediği gibi karşılıklı güven. Zaten boğa ne? Hani güven, e, huzur, sadakat değil mi? Boğa bir kere sadık bir burçtur.
Sadakat.
Çok sadakatli bir burçtur.
Evet.
O yüzden özellikle dediğin gibi hani böyle aldatılma olayları olursa da bunun belki kişiler farkına varmayacak ama bu dolunayla birlikte belki önüne çıkan bazı durumlar söz konusu olacak.
Hmm, dolunay açığa çıkartır çünkü.
Evet.
Aynen öyle. Yani burada, e, aldatılma, kandırılma, bak özellikle kandırılabilirler. Hani aldatılma, aldatma konularıyla beraber, e, bunlar da olabilir.
Hı hı.
Duygusal sömürülme. Plüton'dan bir kare açı alıyor zaten. Yani belki bir takım hani bir şeyi yakalayacak ama karşıdaki diyecek ki hayır ben öyle yapmadım deyip manipüle etmeye çalışacak.
Evet. Net çalış.
E, onlara çok dikkatli olsunlar.
Ay çok zor bir dönem yani.
Birazcık evet ilişkilerde zorlayıcı bir enerji var. Ama dediği gibi son derecede olması da aslında o ilişkilerin artık bir şeyin sonuna geldiği, eğer bir sorunlu bir ilişkisiyle dedi, dediğin gibi hani bitmesi gereken bir ilişkiyse bitirecek ama sorunları çözülmesi gereken bir ilişkiyse de sorunlarını çözüp kaldığı yerden devam edebilirler.
Problem çözme.
Ha, sağlam ilişkisi varsa zaten kalacak ama sallantıda bir ilişkiyse zaten bitsin gitsin.
Aynen. Aynen. Boğa zaten sadakati istediği için, e, güven çok önemli onun için.
Aynen.
Hı hı.
Kesinlikle. E bu arada peki sağlık nasıl olacak? Sağlık açısından nasıl bir dönem bizi bekliyor?
Evet, sağlık açısından da baktığımız zaman tabii, e, Venüs'ün yönettiği, e, bir burçtan bahsediyorsak eğer ilk başta tabii ki boğaz bölgesi oldukça, yani boğaz ses telleriyle alakalı sorunların gündeme getirebileceğini düşünüyorum. Hani tiroid gibi alanlarda bazı hassaslıklar olabilir.
Hı hı.
Bu fazla stres ve gerginlikten kaynaklı, e, kendini ifade edememeden kaynaklı sinir sistemini tamamıyla, e, aslında yoran durumlarla ortaya çıkan e, bastırılmış öfke aslında ses tellerini zorlayabilecek durumda. Ee, bazen konuşamamak, hani çok bağırınca sesin kısılır ama konuşamadığında da o sesler kısılabilir, o ses telleri zarar görebilir.
Hmm, ay çok ilginç.
İşte bu dönemde bolsa az stres diyor, diyebilirim. E, tabii Venüs'ün de bu dolunayı yönettiğini düşünürsek ve terazi burcunda olduğunu düşünürsek de bedensel denge sistemine de özellikle bir vurgusu var.
Hmm.
O yüzden, e, böbreklerimize, e, cildimize, bel bölgemize, e, vücudumuzdaki asit baz dengesine dikkat edersek bu dönemi biraz rahat atlatabiliriz. Ama kesinlikle şöyle bir şey var ki, e, burada biraz böyle hem boğaz hem üreme sistemlerine ekstradan dikkat etmek gerekiyor. Bu dönemde ne çok, e, durağan kalmamız ne de kendimizden çok fazla ödün vermememiz gerekiyor. Yani orada bir gerçekten yine söylüyorum, altını çiziyorum, dengede kalmak çok önemli olacak. Bu dönemde tabii ki beslenmemize de ekstra dikkat etmemiz lazım. Zehirlenmelere karşı açık olduğumuz bir zamandayız.
Aa, Bak ilginç.
Hı hı. Evet.
Gıda zehirlenmeleri mi suyla alakalı mı?
Gıda zehirlenmeleri ve suyla beraber oluşan kimyasal zehirlenmeler, bu, ııı, tarım ilaçlarıyla, eee, alakalı zehirlenmeler olabilir gıdalarda. Özellikle artık bol bol sirkeli sularla yıkama zamanı tekrar geldi diyorum.
Ha.
Zaten yapıyorduk da hani.
Sirkeli su.
Çok da faydası yokmuş. Onu da ben birinden duydum ama.
Ama işte yani bir şekilde <chuckles>
Ha, Sayın Canan Hoca söylemişti. O hani e, septik mi bir şey diyorlar ya üzerine hani bir ilaç atıyorlarmış. Onu diyor her ne kadar yıkasan da şeyde de sirkeli suda e, ne kadar tutsan da diyordu.
Hımm.
Hani o şey olmuyor.
İşte biz beşer şartlarda bir şekilde önlemimizi almaya çalışacağız.
Çok da İnşallah.
Evet, ne yapabiliriz ki başka
Evet,
Aynen.
türlü yani?
aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
E peki bugünlerde ne dedik? Boğa dedik, para dedik.
Hı hı.
Hı hı.
E, bireysel olarak kişileri nasıl etkileyecek? Var mı sürpriz harcamalar?
E- Evet, oldukça bence fazla sürpriz harcamalar çıkacak gibi görünüyor. Ee, şimdi zaten boğa aynen dediğin gibi para konuları dediğimiz zaman özellikle banka, bankayla alakalı her türlü her şey aklınıza gelsin. Ee, bunların içerisine hani ödeme, ödemeler, e, işte miras, nafaka konularınız vardır, vergiler vardır, bunları koyabilirsiniz. Ama bu harcamalar daha çok, şimdi burada Mars'a da baktığımız zaman Mars da tam Yay burcuna sıfır derecede sekizinci evde görünüyor an haritasında. Aslında sekizinci ev zaten e, harcamaların hem ortak kazançların evi ama daha çok e, finansal alanlarımızı burada bize ifade ediyor.
Hı hı.
E, bu da daha çok harcamalarımızın, çünkü Mars zaten harcatıyor. Bir de sekizinci evde olması e, finansal anlamda bizden paranın çıkacağını, hani bireysel anlamda özellikle bunun e, özellikle barınma, gıda ve güvenlik konuları olabilir. Özellikle e, bu barınma ile ilgili şöyle olabilir. E, Yani evim mesela sağlam değil, depreme dayanıklı değil deyip e, ev taşımaları, ev değişikliği artık. Ha hatta bununla ilgili şöyle bir şey de duydum haberlerde. E, bankalar taşınma kredisi vermeye başlamış. Çok enteresan.
Hmm.
E, hani bu döneme denk gelmesi gerçekten.
Evet.
E, barınma, gıda ve güvenlik ön planda.
Ama Aslı'cığım şöyle de bir şey oluyor. Ee, bu kişiler evet, e, kentsel dönüşüme girmek için bu evi taşımak zorundalar ve e, başka bir yere kiraya çıkmak zorundalar.
Evet.
Ve bunu kullanan ev sahipleri ne yazık ki kiraları artık en top noktalara kadar çıkardı.
Hı hı.
Bununla ilgili bir çözüm gelecek mi? Çünkü gerçekten artık hani insanlar hani ev bulamayacak seviyeye geldiler. Özellikle de öğrenciler, e, mesela İstanbul'a okumaya gelen öğrenciler bir şekilde hem yurt çok pahalı hem de ev bulmak istediklerinde güvenlikli bir ev bulmaları çok zor.
Yurt
Bu konularla ilgili bir gelişim olur mu? Ne dersin?
Valla ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Şimdi eee, bu konularda gelişme olması için şimdi devlet bir adım attı. Dedi ki artık devletten kiralama sistemiyle ev kiralayabilecekler.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel ama bunu yapılabilir olması için öncelikli olarak bir kere İstanbul'da artık konut kıtlığı var. Neden? Çünkü deprem gerçekliği sebebiyle insanlar artık eski binalarda oturmak istemiyor.
Evet.
İnşaat sektöründeki daralmadan ötürü de şu anda inşaatlar çok aktif. Yani maliyetler çünkü çok yükseldi. Ev fiyatları zaten e, sanırsam şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bir beş sene öncesine baktığınız zaman hemen hemen gerçekten evler on katı. Bakın abartmıyorum, gerçekten on katına kadar prim yapan evler var.
Öyle öyle.
E şimdi dolayısıyla e, bir gelir gider dengesi var. Yani e, bir enflasyon dengesi var.
Hı hı.
Aldığımız para belli, giden para belli. Şimdi bunun yapılabilmesi için bir kere devletin dediğin gibi en önemli yapacağı şey bol bol toplu konut. Yani inşaat sektörünü canlandırması gerekiyor ki e, bu toplu konutların sayesinde insanlar ev bulamayanlar e, en azından devletten kiralama yapabilmeleri için. Çünkü şu anda müteahhitlerin de çok fazla yapabileceği bir şey yok. Onlar da şu anda kentsel dönüşümü e, daha çok duyuyorum zaten. Yani şu anda ben yeni inşaattan ziyade hep eski binaların dönüşümü. E, onlar zaten yerinde dönüşüm. E, insanlar eskiyi bırakıp e, yeniye talep var.
Evet.
E, yeni inşaat olmazsa e, daralma var dolayısıyla ve ev fiyatları bu, bu şekilde şişecek.
Hımm.
E, tek çözüm e, üretim, yani toplu inşaat üretimi. E, o olursa da e, rahatlar ama tabii ki bunun için de e, maliyet gerekiyor, bir bütçe gerekiyor. Bununla da ilgili e, biraz hani e, hemen yapılabilecek bir şey olduğunu düşünemiyorum şu anda ama bununla ilgili e, güzel bir bütçe planlaması yaparlarsa, işte İstanbul'un neresinde bir de inşaat başlayacak, o da önemli.
Tabii.
E, biraz daha artık dışa doğru artık, çünkü İstanbul maalesef dolmuş ve taşmış durumda. Yeni yapılacak yerler yok. E, bakalım biz de göreceğiz.
Evet. Eee, belki de bir başlangıç olur. Hani bir, eee, dediğin gibi başlattıkları bazı projelerin artık imza aşamasına gelip sonlanması da olabilir.
Hı hı, hı hı.
Öyle umut edelim.
Evet, ben o zaman burada bir şey ekleyeyim.
Heh.
Yani Uranyen prensipte baktığım zaman yanlış sonuca varan yanlış projelerin, e, bazı, ımm, e, sıkıntılar yaratacağına dair, e, bir işaret var burada.
Gösterge mi var? Hı hı.
Bak gene damga vurdu. Evet diyorsun. Bazı projelere başlanabilir.
Evet, yani bazı projelerin yanlış olduğunu ve bundan cayılacağını, dönüleceğini düşünüyorum.
Hımm.
Eee, buradaki Pythia göstergesi Venüs'le beraber çalıştığı için birazcık oraya vurgu var. Yani söylediğin doğru. O projelerin, eee, başlayan projelerin iptali söz konusu olabilir.
Wow. Bakalım göreceğiz bu öngörünü.
Hı hı. Yani deneme yanılma yoluyla hani denedik, baktık, aa olmadı, tamam o zaman başka bir şey yapalım gibi.
Hımm. Hımm. Aslında her şey, eee, daha iyiye doğru gitmek için mecburen yapılması gerekenler.
Evet. E, kesinlikle öyle.
Umarım çok güzel olur. Umarım bu barınma sorunlarına da bir şekilde çareler bulunur dedikten sonra, eee, cesaretle ilgili ne diyorsun?
Umarım.
İnsanlar cesaretli olacaklar mı bu dönemde?
Hı hı. Şimdi Boğa burcundan bahsediyoruz. Boğa dolunayından bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi Boğa sabit bir burç. Oldukça inatçı bir burç. Şimdi böyle olduğu için de değişime direniyor. Şimdi o cesaret içinde birazcık değişime karşı dirençliliğiyle ne gösterebilir onu düşünüyorum şu anda. Ee, Bu dönemde kafamıza koyduğumuz şeyi yapabileceğimiz bir enerji var.
Hı.
Ama net olarak eminsek kendi konfor alanımızdan bizi çıkartmadığı sürece.
Ha.
Onu da pek çıkmak istemiyor boğa zaten.
Heh, yani işte böyle bir dönemde olduğumuz için aslında cesaret, e, var fakat ani iniş çıkışlara hazırlıklı bir durum olmadığı için şu anda istikrarlı bir şekilde içinde bulunduğu durumlara direnebilme enerjisi var diyebilirim.
Evet. Ha, direnç.
Direnç var.
Hmm.
Yani şu anki konforumu, şu anda elimde olanı kaybetmeyeyim. Bu ilişki olur, meta olur, yani bulunduğun, e, ikamet ettiğin yer olur, pozisyon olur, ne olursa olsun. Yeter ki şu anda istikrarlı bir şekilde devam ettiğim pozisyondan, durumdan, e, o konforumu kaybetmeyeyim ama değişime de yavaş yavaş hazırlanayım denmesi gereken bir süreç var.
Hmm. Aslında biraz temkinli olarak gitmek gerekiyor.
Temkinlilik var. Aynen, kesinlikle. Yani güvenli alanın dışına çıkmadan.
O zaman, e, çok hızlı hareket edip çok böyle, çünkü hani şey Mars da bir süre sonra yaya geçecek ya.
İşte bu yükselen de koç
E, değil mi?
Ya o tetikliyor işte bir
işte hızlı hareket ettirecek.
Evet.
taraftan hani yapmak istiyorum, yani artık yapacağım diyen bir enerji var.
Evet.
Yani kafalarda var bu zaten, yükselen koçla giriyoruz boğa dolunayına ama
Hı hı, hı hı.
Evet.
şimdi boğa sabit. Aksiyle düşünürsek akrep sabit. Yani o kesin olarak güvendiği o kararlı ve gerçekçi doğayı gerçekten emin olmadığı sürece, güven duymadığı sürece o harekete geçilmeyecek.
Ha, doğru.
Ama hareket enerjisi var mı?
Tamam.
Var. Bunu ilerleyen süreçlerde daha güzel söyleyeceğiz.
O zaman proje yapsınlar.
Evet.
Ee, ne yapacaklarına karar verme aşaması olsun ama harekete geçmek için biraz temkin diyelim.
Evet.
Ee, peki dünyaya dönmek isterim artık.
Hı hı.
Dünyada e, dolunay döneminde neler konuşacağız? Liderler açısından nasıl bir tablo var?
Ya şimdi tabii ki e, dünyaya baktığımız zaman da e, büyük ihtimalle öncelikli olarak bence yine toprak çok ön planda olacağını düşünüyorum. Bunun içerisinde güvenlik, yani sınır güvenliği, ekonomiyi bunun içerisine ekleyebiliriz. E, sektörel anlamda baktığınız zaman bankacılık sektörünü bunun içerisine koyabiliriz. Çünkü yine finansla çok alakalı. İşte gayrimenkuller, borsa sektörünü, değerli madenler, bunlar daha çok böyle ön plana çıkacak.
Hı hı.
Şimdi boğa burcu gereği zaten hani gıdayı da bize daha çok anlattığı için e, ülkeler daha çok belki de hani hem toprak hem üretim anlamında, yani kaynak e, yönetimiyle ilgili daha böyle ön planda bazı konuları duyabiliriz. E, bu da zaten küresel düzeyde ne yapabilir? İşte biraz daha böyle maddi güvenlik, işte biraz daha istikrar. Çünkü boğa istikrarı da istediği için istikrar arayışı daha çok beklenti e, anlamında daha fazla belirginleşebilir. E, büyük ihtimalle para politikalarında düzenlemeler de gelecektir. E, faiz oranları olsun, yani bazı e, Merkez Bankası tarafından e, bu dönemde daha çok işte boğa akrep aksı ya, şimdi zaten e, arkasından gelecek olan akrep yeni ayı var.
Evet.
Dolayısıyla bu bir aylık süreçte çok böyle finansal konular ön planda olacak. Yani ülkelerin e, işte para piyasaları, merkez bankalarının rezervleri, işte ne bileyim e, Hazine bonosuyla ilgili konular, işte faiz oranları ile ilgili açıklamalar, kaynakları ile ilgili açıklamaları duyacağız.
Hmm.
Yani genel olarak toparlarsak ekonomik güvenlik, e, üretim dengesi, gıda arzı ve finansal sürdürülebilirlik konuları daha çok böyle liderlerin gündeminde olacaktır. E, yani jeopolitik arenada dikkat çekici olabilir bu süreçte. E, ben özellikle Putin ve Zelenski, çünkü böyle biraz baktım bu ay içerisinde, Kasım ayı içerisinde sanki Putin ve Zelenski arasındaki ilişki biraz daha ön planda görünüyor.
Hmm.
Bu da zaten yine hani onların kendi maddi kaynakları, toprak ve güç savaşlarıyla ilgili birazcık tetik alıyor burada. O yüzden de ben e, Rusya-Ukrayna hattında özellikle yeni gelişmeler, ekonomik yaptırımlar, işte ya da müzakere süreçleriyle ilgili bir takım değişiklikler olabilir.
Hı hı.
E, bunları görebiliriz. Ee, yine doğal kaynaklar, enerji rezervleri, madenler ve tarımsal üretimle ilgili de bir takım ani gelişmeler yine bu dolunayda e, önümüze gelebilir dünya geneline baktığımızda.
Peki Narin, hiç mi güzel bir şey yok? Bize biraz da böyle e, fırsatlardan bahsetsen, hangi alanlarda fırsat olacak?
Evet, fırsatlarımız var tabii ki. Eee, şimdi Boğa'dan bahsediyorsak, eee, Venüs'ten bahsediyorsak, iyicil gezegenimizden bahsediyorsak, her, her ne kadar, eee, Venüs şu an analitik derecede olsa da problem çözmek dedik ya, aslında problem olarak mesela bir, emm, işi büyütmek istiyorsunuz. O işle alakalı bir problem çözmek istiyorsunuz. İşte o işi büyütebileceğiniz zamanlardasınız. Ya da bir ev almak istiyorsunuz ya da işte ailenizden destek görmek istiyorsunuz. Bu açıdan oldukça fırsatlı zamanlardan geçiyoruz. Yani burada gökyüzü bize yardım ediyor. Ama tabii ki burada, e, sabrın çok önemli olduğunu, ki Boğa dolunayında sabır en önemli, en önde gelen kelimelerden bir tanesi. Acele edenlerin fırsatları kaçıracağını söyleyebilirim. E, tabii ki sabit ve toprak burcu olduğundan dolayı bu dolunay üretmekle alakalı konuları, kalıcı değer yaratmakla alakalı konuları tamamıyla önümüze getiriyor ve bunun beraberinde fırsatları değerlendirebilenler ve acele etmeyenlerin, sabırla ilerleyenlerin bereket ve istikrarla karşılaşacaklarını da vaat ediyor. Tabii ki boğada olduğundan dolayı da fırsatların daha da dolunay enerjisiyle daha da görünür olacağını, özellikle toprakla, gıdayla, doğayla, üretimle, e, ve estetikle ilgili konularda, estetik, sanat, e, moda, güzellik ve yine en sonunda söyleyeyim, hukuk alanlarında özellikle yeni anlaşmalar, yeni işler, yeni gelişmeler duyabiliriz.
Hmm.
Fırsatlarımız burada.
E, güzel, güzel.
Güzel.
Böyle güzel haberlerle bitirmek güzel. E, programı yavaş yavaş bitireceğim çünkü.
Hı hı.
Ama olmazsa olmazımız Sabian sembolleri tabii ki. Hemen size okuyorum ve birlikte yorum yapmak istiyorum sizlerle.
Tamam.
Diyor ki, kabuklu deniz canlılarını aramak. Kabuklu deniz canlılarını arayan çocuklar ve oynayan çocuklar. Buradan ne anlarsınız?
Kabuklu deniz canlılarını arayan çocuklar. Enteresan. Şimdi boğa dolunayı.
E, kabuklu deniz canlıları derken aslında hani yengeç, hani orada bir koruma, beslemeyle alakalı konular olabilir mi? Bir de çocuklar dedin. Bu kadar bunlara çok mu ihtiyaç duyacağımız bir dönem acaba?
Yani şöyle, insanların hayatta kalmak için doğal kaynaklara yönelmesi
Hı hı.
Hmm.
Hı.
ve temel ihtiyaçlara, doğaya dönmesi gerektiğini anlatan bir sembol
Ya.
Tam işte boğa temasını anlatıyor zaten.
bu. Aynen. Oynayan çocuklar da aslında masumiyet, sade bir sevinç ve umudu da temsil ediyor.
Hmm.
Yani zor zamanlarda bile mutluluklara tutunmamız gerektiğini, dayanışma göstermemiz gerektiğini ve yeniden hayatı hissetmemiz gerektiğini anlatan bir sembol.
Çok güzel.
Ee, liderler açısından bakacak olursam yine diyor ki evin içindeki kuşlar neşeyle şarkı söylüyor.
Ev, güvenlik.
Ev, kuşlar, yani neşeyle şarkı söylemek ne demek?
Güven.
Diyor ki ev, güvenlik, sınır, toplum düzeni ve ülke anlamına gelir değil mi? Kuşlarsa haberler, sesler, iletişim, düşünceler ve halkın sesini duymak demektir.
Hmm.
Ee, evet.
Liderlerin halkın biraz daha sesini, ihtiyaçlarını duyup görebileceği bir dönem.
Kesinlikle. Bu orada da mesela neşeyle şarkı söylemek diyor ya, aslında liderlerin halka belki de umut aşılayacağı, moral verici konuşmalar yapacağı bir anlama gelebilir.
Hı hı. Evet. Hmm.
Yani bu sembol aslında otorite ve liderlerin halkın moralini yüksek tutmak için iyimser mesajlar vermek zorunda kalacakları
Evet. Güzel.
Ya da şey gibi mi?
bir dönem.
Yani o mesajlar, iyimser mesajlar mı yoksa gerçekten halkı mutlu edecek bir gelişme,
Gelişmeler mi mesela?
İşte zaten işte oradaki konu bu zaten.
haber mi? Yani.
Yani orada iyimser mesajlar vermek zorunda kalırken perde arkasındaki zorlukları da e, belki de halktan biraz gizleyip
Hmm.
Ya.
her şey yolunda mesajı vermek zorunda kalabilirler diyebiliriz.
Hmm.
Evet, durum bu olabilir.
Bu biraz şey gibi olmuş sanki, böyle bir sahte görüntü gibi olmuş. Yani aslında
İmaj mı yoksa kan kusup kızılcık şerbeti içtim mi?
ya şey olabilir. Yani sonuçta e, şimdi ülke liderlerine baktığınız zaman hani genel olarak şimdi lider yönetiminde dediğin gibi insanların şu anda umuda, dünyanın hele özellikle umuda ihtiyacı var.
Dünyanın umuda ihtiyacı var.
O yüzden de e, ya şöyle bir şey de düşünebiliriz ama şu anda hani Gazze'ye çok güzel insani yardımlar başladı. E, İnşallah bu insanlara bir umut olacak. E, bunların arkasından belki de daha güzel şeyler gelecektir.
İnşallah.
Ha arkada dediğin gibi bir takım zorluklar olacaktır, yine engeller.
Hı.
E, ama inşallah bakalım.
O zaman tüm dünya için barış diyelim ve gerçekten her şey sevgiyle, yolu sevgiden geçen herkes mutlu olsun diyelim.
Evet.
Ve programı da burada sonlandıralım.
Evet, inşallah.
Ee, bizi izlemeyi
Abone olmayı.
Takipte kalmayı unutmayın.
unutmayın lütfen. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.